AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı iş insanı Ramazan Erginöz aday adaylık resmi müracaatını yaptı.
on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olan Ramazan Erginöz, il başkanlığına giderek resmi müracaatını gerçekleştirdi.
Hayırlı olsun.
AK Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Ramazan Erginöz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni Türkiye yüzyılına katkı sunmak ve Elazığ'a daha iyi hizmet edebilmek amacıyla aday adayı olduğunu söyledi.
iki bin yıllardan bugüne kadar başarı ile sürdürdüğüm müteahhitlik mesleği çerçevesinde faaliyet göstererek şehrimin ve ülkemin ekonomisine, istihdamına katkı sunmaktayım. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Yüzyılı idealine katkı sunmak, Cumhurbaşkanımız yol arkadaşı ve dava arkadaşı olmak, şehrime siyasi alanda hem hizmet etmek hem burada buradayım. AK Parti Cumhurbaşkanımıza ve tüm kadrolarına inanıyorum, güveniyorum. Gerek seçim çalışmaları sürecinde, gerekse sonrasında partime ve şehrime hizmet edeceğime yürekten inanıyorum. AK Parti Elazığ Milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. Rabbim çıktığımız bu yolda hepimizin yar ve yardımcısı olsun.